Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Biraz zaman geçti sanırsam. Video atamadım, kusura bakmayın. İş yoğunluğundan. Evet, bugün kuşlarımızın yuvalık durumuna bakacağız. Hangi takımın ne kadar yavrusu çıkmış, çıkmamış onları kontrol edeceğiz ve genel bir durumuna bakacağız. Son attığım beyaz takım Japones'im eşlenmiş arkadaşlar. Şu. Bir de bunun yuvalığına bakacağız. Yumurtladı mı, yumurtlamadı mı? Bunu son eşlemiştim. Biliyorsunuz. Beyaz takım Japones dişisi albino arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Bu takımım da eşlenmiş bakın. Yani şu anda üretimhanemizde eş tutmayan takımımız yok. Eş tutmayan bir takımım vardı. Onu da ayırdım. Onun yerine bir takım gene beyaz Japones attım. Bu arada mama yaptım arkadaşlar. Kuşlarımıza mama servisi yapacağım. Videoyu bitirdikten sonra mama servisimize geçeceğiz inşallah. Evet, şimdi nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Japoneslerimizden başlayalım arkadaşlar. Şöyle mutasyonumuz var. Biliyorsunuz geçen sezonun takımı. Yavrularımıza bakalım ne durumda. Evet, gördüğünüz gibi iki tane çok güzel bir yavru var. Bir tanesi albino arkadaşlar. Rezerve yapmak isteyenler, kuş sahiplenmek isteyenler videonun açıklama kısmından telefon numaram, sosyal medya hesaplarım mevcuttur. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Şu an yavru rezerve ederseniz arkadaşlar daha uyguna gelmiş olur. Onu da buradan söyleyeyim. Böyle bir takımım var anaç. Bu da kendi kızımız. 4 tane yumurtası var. 4'ü de dolu. Arkadaşlar görüyorsunuz bakın nasıl sahipleniyor. Benim kuşlarım böyledir. Yani hiç üretimhanemizde boş kuşumuz yoktur. Bu alt takıma en son geleceğim. Bugün bu videoda Japoneslerimize bakacağız. Şovlarımızı ilerleyen videoda. Evet, bu takımımın, mutasyon takımımın ilk kuluçkadan bebek yavruları, mutasyon yavrular. Yuvalığımızı çıkarttım. 5 yumurta var. 5'i de dolu arkadaşlar. Maşallah babasından hızlı çalışıyor.
Şöyle bir mavi anaç takımımız var. Gördüğünüz gibi yavrumuzun bir tanesi çıkmış. Diğerleri çıkmamış. Japones yavrularımız evet çıktı. Bu takımım yeni eşlendi. Buraya geleceğim. Az sabırlı olun. Sarı jumbo tepeli mantolu takımım. Dişimiz kendi dişimiz. Bunun babası öbür tarafta, şovlarda. Evet, yuvalığımıza bir bakalım. Nedir durum? 3 tane bebeğimiz var. Gördüğünüz gibi. Bundan da 3 tane çıkmış. Devam ediyor çıkmaya. Temizliğimizi de yapacağız bu arada. Rainbow soranlar arkadaşlar. Rainbow. Rainbow soran arkadaşlarıma. Kendi yavrularım. Anne babası kendi anne babasından yani. Kendi yavrularından. Şöyle gösteriyorum. 3 tane rainbow takımım var. Yavru. Pardon. 3 tane yavrumuz var. Şu an rezerve etmek istiyorsanız iyi bir fırsat. Yavrusunu uygun fiyata rezerve edebilirim sizlere. Bu takımı çalışacak. Devam edecek çalışmaya. Evet, şöyle bir alt tarafta Japonesimiz var. Kendi takımımızın kendi yavruları. 4 yumurta var, 4'ü de dolu. Ben boş yumurtaları ayıkladım arkadaşlar. O yüzden 2 tane de boş yumurtası vardı. Oluyor. İlk kuluçkaları olduğu için boşaltmaları çok normal arkadaşlar. O yüzden ilk kuluçkada kuşlarınızı niye doldurmadı falan diye şey yapmayın. Çünkü tecrübe kazanıyor kuş. Kuşlarımız tecrübe kazanıyor. Şöyle mutasyon bir erkeğimiz var. Evet, bu erkeğimizin yavrularından çok sahiplendirdim. Bir tanesi de Ali kardeşim de. Bir konuşturmuş, bir alıştırmış, bunun aynısı böyle babası gibi. Akıllara zarar bir kuş olmuş. Ona da buradan selam olsun. Kuşumuza çok iyi bakıyor ve beni arıyor. Evet, yavrularımız burada. Rezerve etmek isteyenler. Albinomuz var içinde. Jumbo tepelimiz var. Yani alttan gelecekler sürpriz arkadaşlar. Bu takımımın yavrusundan almak isteyenler şu anda videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirler. Ele alıştırmalık, konuşturmalık. Yani sizi yalnızlık hissettirmeyecek, hareketli. Yani bunun çok güzel bir takım bu. Öyle tek isteyenler için çok da güzel tavsiye ederim. Pişman olmaz kesinlikle. Pişman olacağı da bir kuş vermem.
Evet, buraya gelelim. Şurada bir takımımız var. Kendi yavrularımız. Gördüğünüz gibi bakın nasıl sahipleniyor hemen. Yumurtaları alta çekiyor. 3 tane yavrumuz var. Bazı kuşlarımıza bilezik takacağım. Bilezik videosu var zaten arkadaşlar. Bir bilezik daha takarken bir video daha çekerim sizlere. Gelelim buraya. Burada Rainbow Japones çalışması yaptım. İnşallah güzel sonuç alacağız. Şöyle bir takımımız var. Yani bozuk atarsa da kendimin arkadaşlar, sıkıntı yok. 2, 4, 5 tane yumurta var. 5'i de dolu. Erkeğimiz güzel çalışıyor. Geçen sezonun yavrusu. Yavruları sahiplenmek isteyen olursa arkadaşlar bana dediğim gibi videonun açıklamasından ulaşabilirler. Evet, bazı arkadaşlarıma bir çift sözüm olacak. Öyle küfürlü yorumlar yazmayın. Direkt YouTube'a bildiriyorum. Kanalınız, hesabınız kapanabilir. İşte adam yani saçma sapan yorum yapıyor. Bu kadar pahalı kuş olur mu? İşte bilmem ne küfür ediyor. Kardeşim yani veletsin büyük ihtimal. Çoluk çocuksun. O yüzden cevap bile vermiyorum. Yorumunu direkt siliyorum. Hiç gerek yok. Bildiriyorum, siliyorum. Kuşlarımız belli. Kanalımı takip eden takipçilerim bilir nasıl üretim yaptığımı. 400 lira dediğim kuşun sadece ilacı bir kür seti 600 lira arkadaşlar. Yani varsa daha iyisini satan Jumbo Japones, ondan alın, daha uygun ondan alabilirsiniz. Ben kimseye zorla kuş satmıyorum burada. Kimseye de gırtlağına çökmüyorum yani illa alın diye. Lütfen seviyeli bir şekilde yorum yaparsanız sevinirim. Seviyesiz arkadaşların seviyesine inmeyelim. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmuyoruz. Videonun açıklama kısmından bana ulaşabilirsiniz. Tekrar söylüyorum. Bildirimleri açmayı unutmayın. Her video yüklediğimde size bildirim gelsin. Ve çok güzel videolar gelecek. Takipte kalın. Çekilişler yapacağız. Yavrularımız bir büyüsün, yeme düşsün. Az sabır. Sahiplenen arkadaşlarım var bayağı bir, yani rezerve eden. Onların kuşlarını da sağ salim teslim ettikten sonra, gönderdikten sonra aramızda ufaktan çekilişler yapacağız. Evet, bir videomuzun da sonuna yavaş yavaş geleceğiz. Gelmeden önce videonun başında dediğim gibi şu takımımı çok merak ediyorum. Yumurtladı mı yumurtlamadı mı bilmiyorum. Onu sizlerle paylaşayım. Hadi bismillah diyoruz. Maşallah yorumunu yazmayı unutmayın. Şöyle bir açalım. Bakın. Şöyle bir açalım. Eyvah eyvah. Maşallah maşallah.
Şöyle çıkarıyorum. Pardon, kameramız birazcık odaklarsa. Evet. Bir tanesi boş, 3 tanesi dolu. Şu takımımın. Dişimiz albino japones. Gördüğünüz gibi. Erkeğimiz de çok güzel bir erkek. Japones alacaklara tavsiye ediyorum. Bu sezon beyaz alın. Beyazlar çok güzel ya. Gerçekten maşallahları var. Japones alacak arkadaşlara tavsiye ediyorum. Evet, imkanı olan varsa takım alsın. Takım öneriyorum. Şöyle görüyorsunuz değil mi? Ne kadar yakışıklı ve ne kadar prenses bir takım bunlar. Bunları da yeni eşledim ve hemen eş tuttular. Albino. Yani şöyle bir takım almaya kalksanız bunun fiyatını özelden verebilirim. Biraz pahalı bir takım. Kaliteli yavrular, kaliteli kuşlar alırsınız altından. Onu da buradan söyleyeyim. Şovlarıma gelince arkadaşlar, şovlarımı da sürpriz olsun. İlerleyen videolarda nazarımız değmesin. Bazı insanların gözleri kalıyor. Saçma sapan mesajlar atıyorlar. Lütfen yapmayın. Allah işte herkesin gönlüne göre versin. Hakkımızda ne düşünüyorlarsa Allah iki katını versin. Evet, ben şimdi mamalarını vereceğim. Videomuzu yavaştan sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Biliyorsunuz İzmirlilere de geçmiş olsun. Ben de İzmirliyim. Bir deprem felaketi yaşadık. Kendim de İzmirliyim arkadaşlar. Gebze'de oturuyorum. Lütfen kendinize çok dikkat edin. Önlemlerinizi alın. Deprem çantanızı koyun. Hastalıktan zaten Covid döneminden geçiyoruz. Kendinize çok dikkat edin. Hepiniz Allah'a emanet olun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öpüyorum. Sizleri seviyorum ve hoşça kalın arkadaşlar.